Evet, sevgili altıncı sınıf öğrencilerim, hepiniz yeni dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kesirlerde sıralama işleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz üzere bugünkü konumuzun baş kahramanı çilekli pasta. Benim de yemeği en çok sevdiğim, pardon, benim de anlatmayı çok sevdiğim konulardan bir tanesidir. Bu konuda soru çözerken pastayı kaça böleceğiz? Ya da daha önemlisi bu pastadan ben kaç dilim yiyeceğim? Biraz bunlara bakacağız. Hadi gelin beraber başlayalım. Şimdi arkadaşlar, pay ve paydada karşımıza çıkan kesirde pay için yediğim dilim sayısına bakacağız. Payda içinde pastayı kaç dilime böldüysek buna bakacağız sizlerle beraber. Öncesinde konuya geçmeden önce bu konuda en çok kullanacağımız büyüktür ve küçüktür sembollerine biraz göz atalım. Timsah ağzını her zaman çok olan tarafa doğru açar. Bakın burada bir timsah var. Bu büyüktür sembolü. Çok olan tarafa doğru ağzını açtığı için buradaki sayımız büyük, buradaki sayımız ise küçük olacak. Örneğin bakın beş ve iki sayılarını yazdım. beş sayısı iki sayısından büyük olduğu için timsah ağzını büyük olan tarafa açtı. Bu sembolün adı küçüktür sembolü. Burada da bir küçüktür on yazalım. Bakın timsahın ağzı çok olan taraftan yanadır. Bu sembolün adı da küçüktür sembolüdür. Evet, şimdi gelelim kesirlerde sıralamaya. Şimdi kesirlerde sıralama yapabilmemiz için arkadaşlar ya paydası eşit olmalı bu kesirlerin ya da payı eşit olmalı. Hemen şuradan bakalım. Şimdi biraz önce söylediğim gibi yukarı kısım benim yediğim dilim sayısı. Ben bu pastadan beş dilim yedim. Bu pastadan da dokuz dilim yedim. Şimdi iki tane pasta var. Çilekli pastamız. Bu pasta ona bölünmüş, beş dilim yemişim. Bu pastada ona bölünmüş, dokuz dilim yemişim. dokuz dilim daha fazladır. beş dilim daha küçüktür. O yüzden araya küçüktür sembolümüzü koyduk. Devam edelim. Pasta sekize bölünmüş. Pastanın tamamı sekize bölünmüş. Buradaki diğer pasta da sekize bölünmüş. Ben bu pastadan altı dilim yedim. Bu pastadan da bir dilim yedim. altı dilim yediysem bu çilekli pastadan ben daha fazla yemişimdir. Buraya bakalım. Pasta on beş dilime bölünmüş. Buradaki pasta da on beş dilime bölünmüş. Bir tanesinde yedi dilim yedim. Bunda da altı dilim yedim. yedi dilim yediğim pastadan daha fazla yemişimdir diyoruz arkadaşlar. Bu tarafla devam edelim.
Payı eşit olan kesirlere bakalım. Şimdi yukarıdaki sayılar benim yediğim dilim sayıları. Yani ben bu pastadan da iki dilim yemişim arkadaşlar. Bu pastadan da iki dilim yemişim. Peki bu pasta beş dilime bölünmüş toplamda. Bu da on beş parçaya bölünmüş. Şimdi beş parçaya bölünen pastanın her bir dilimi daha büyük olacağı için yediğim iki dilimin miktarı da daha büyüktür. Şimdi yine iki tane çilekli pastamız var. Ben her halükarda üçer dilim pasta yiyorum. Yani burada da üç dilim pasta yiyorum. Bu pastada da üç dilim yiyorum. Bu pastam yüz parçaya bölünmüş. Bu, bu pasta ise on parçaya bölünmüş. Şimdi her halükarda üçer dilim pasta yiyeceksem yüz dilime bölünmüş olan pastada ne yazık ki daha az yerim. Buraya bakalım. Her halükarda on bir dilim yediğim iki tane çilekli pastam var. Bu on bir dilim, buradan da on bir dilim yedim. Bu pastadan da on bir dilim yedim. Bu pasta yirmi parçaya bölünmüş. Ben on birini yemişim. Bu on beşe bölünmüş, on birini yemişim. yirmi parçaya bölünen buna göre her bir dilim daha küçük olacağı için yediğim on bir dilim de buradakine göre daha azdır arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber karışık örnekler yapalım birazcık. Bakalım büyükten küçüğe buradaki kesirleri sıralayacağız. Paydalara bakıyorum. Eşit olan kısımlara hemen bakıyorum. yedi, yedi ve yedi. Yani pasta yedi dilime bölünmüş, yediye bölünmüş, yediye bölünmüş. Burada ben beş dilim yedim. En büyükleri yedide beştir. Daha sonra üç dilim yediğim daha büyüktür. Ve en küçüğümüz de yedide birdir. Devam edelim. Yine büyükten küçüğe sıralayalım. Bakın bileşik kesirlerde de durum değişmiyor. Payı büyük, paydası eşit olan kesirlerde payı büyük olan kesrimiz en büyük oluyor. Payı büyük olan on yedi bölü on bir büyüktür. on beş bölü on bir büyüktür. on üç bölü on bir yazıyorum. Devam edelim. Bu sefer paylarım eşit. Yani ne demiştik? Ben bu pastalardan üçünden de dört dilim yedim, dört dilim yedim, dört dilim yedim. Peki büyükten küçüğe sorduğu için buradakilerin en büyük dilimi hangisidir? Pastayı eğer biz daha az parçaya bölersek benim yediğim dört dilimin miktarı daha büyük olacaktır. Daha sonra dört bölü on büyüktür. Daha sonra dört bölü on beş büyüktür. Devam edelim.
Şimdi de bunları küçükten büyüğe sıralayalım. Bakıyorum paylarım eşit. Ben pastadan bir dilim yedim, bir dilim yedim, bir dilim yedim. Burada üç tane pastam var bakın. En küçüğü bulmam lazım. En küçüğü bulacağım. Bu pasta elliye bölünmüş, bu otuza bölündü, bu kırka bölündü. En çok parçaya bölünen pasta aslında en küçüktür. ellide bir, daha sonra kırkta bir, daha sonra da otuzda birdir. Küçükten büyüğe sıralayalım. Bu sefer bakın eşit olan kısımlarımız paydalar. Paydaları eşit olan kesirlerde payı küçük olan daha küçük olacak. En küçük olan altı bölü on iki küçüktür. sekiz bölü on iki küçüktür. on beş bölü on iki diyoruz. Şimdi küçükten büyüğe yine sıralayalım. Payları eşit üç kesir var. Payları eşit kesirlerde en küçüğü bulmak için paydası en büyüğe bakacağız. yedi bölü dört küçüktür. yedi bölü üç küçüktür. yedi bölü iki diyoruz. Devam edelim. Peki öğretmenim paydaları eşit değilse ya da payları eşit değilse o zaman arkadaşlar biz eşitleyeceğiz. Yani ya paydalarını eşitlememiz şart ya da paylarını eşitleyeceğiz. Bunu da geçen seneki bilgilerimize dayanarak yani genişleterek yapalım arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi paydalarım dört ve on iki, paylarım da bir ve beş. Buradaki paydadaki küçük olan sayıyı büyük olana çevirmeye çalışacağım. dörde aritmik sayarsam dört, sekiz, on iki. Bakın dördün üçüncü katı on iki. Üçüncü katı on iki olduğu için bu kesri ben üç ile genişleteceğim. dörtte bir kesrini üç ile genişletirken hem payını üç ile çarptım hem de paydasını üç ile çarptım. Bakın biri üç bölü on iki oldu. Bu da zaten beş bölü on iki idi. Hemen sıralayalım. Paydalar eşitse payı küçük olandan daha az dilim yemişimdir. Dolayısıyla on ikide üç daha küçüktür. Ama bunun orijinal halini yazacak olursak on ikide üç aslında dörtte bir kesriydi. dörtte bir küçüktür on ikide beş kesrinden diyoruz. Cevabımız bu.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi de yine bakın paydaları eşit olmayan iki kesir var. Küçük olan sayıyı büyük olan sayıya çevirmeye çalışacağım. on beşi üçe bölüp de aslında bu kesri kaçla çarpacağımızı bulabiliriz. on beşi üçe bölersek beş yapar. O zaman iki bölü üç kesrini beş ile genişletelim. on bölü on beş yapıyor. Buradaki kesrim de yedi bölü on beş. Bakın paydaları eşitlediğime göre şimdi karşılaştırma yapabilirim. Paydalar eşitse payı büyük olan kesrim daha büyüktür. Sıralamamızı yaptık. Şimdi kesrimizin orijinal halini yazmamız lazım. iki bölü üç büyüktür yedi bölü on beşten diyoruz. Bir örneğimize daha bakalım. Bu sefer burada bakalım üç tane örneğimiz var. üç tane soru varsa da, üç tane kesir varsa da yine en büyüklerini eşitlemeye çalışacağım. Yani on sekizi üçe bölerek bunu altı ile genişletmem gerektiğini buluyorum. on sekizi altıya bölerek bunu da üç ile genişletmem gerektiğini buluyorum. Ve çarpalım. altı kere iki on iki bölü altı kere üç on sekiz, üç kere beş on beş bölü üç kere altı on sekiz. Şuradaki kesrimizi hiç değiştirmedik. on sekizde yedi. Bakın paydalar eşitlendi. Şimdi kesrimizi küçükten büyüğe sıralayalım. Paydalar eşitse payı küçük olan en küçüktür. Yani yedi bölü on sekiz en küçüktür. Daha sonra on iki bölü on sekiz. Bunun direkt orijinal halini yazacağım. iki bölü üç küçüktür beş bölü altıdan diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şimdi bakın burada paydadaki sayılar çok absürt. Biri on bir, biri yirmi bir. Bunları birbirine çevirmem mümkün değil. O zaman ne yapacakmışız? Payları eşitleyecekmişiz. Şimdi paylarımızı eşitleyelim. Bakın buradaki sayı beş, bu on beş. on beşi beşe bölerek bu kesri üç ile genişletmem gerektiğini buluyorum. on birde beş kesrini üç ile genişletelim. beş kere üç on beş, on bir çarpı üç otuz üçtür. Burası da on beş bölü yirmi bir. Bakın paylar eşitlendi. Şimdi paydalara bakacağım. Her halükarda pastadan on beş dilim yediğimi düşünelim.
otuz üçe bölünmüş pastadan on beş dilim yersem daha küçük olur. Bu kesirin şimdi orijinal halini yazalım. on birde beş küçüktür yirmi birde on beşten diyoruz. Ve kesirlerimizi karşılaştırmış olduk. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi karşımızda bir modelleme var. Bakalım buraya. Bu kesirlerimizi modellerini inceleyelim. Bakın buradaki modelde beşte dört kesri modellenmiş. Neredeyse bütüne çok yakın. Bakın bir parçası eksik. Burada beşte iki. Bu da bütünün neredeyse şöyle çizersek yarımına çok yakındır. Bu da beşte bir arkadaşlar sıfıra çok yakındır. O zaman yazalım. beşte dört bütüne yakın. beşte iki yarıma yakın bir kesirdir. beşte bir sıfıra yakın bir kesin, kesirdir. Bunları sıralayacak olursak bütüne en yakın olan kesrimiz en büyüktür. O zaman beşte dört büyüktür. Yarıma yakın olan beşte iki, o da büyüktür. beşte bir. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Burada verilen kesirleri bütüne, yarıma yakınına göre küçükten büyüğe haydi sıralayalım arkadaşlar. Şimdi paydaya bakacağım. Payda dokuz. Bunun bütünü dokuzda dokuzdur. Bakın bu dokuzda sekiz ise bütüne yakın bir kesirdir bu. Buna bakalım. sekizde beş. Şimdi sekizde sekiz olsa bütün olurdu. sekizin yarısı dörttür. Burası da beş. Yarımdan biraz fazladır. O yüzden buna yarıma yakın diyelim. Bu da yedide bir olduğu için sıfıra yakın bir kesirdir. Şimdi küçükten büyüğe sıralayacak olursak sıfıra yakın olan en küçüktür. Daha sonra yarıma yakın olan ve sonra da dokuzda sekizdir. Şimdi hadi beraber biraz alıştırma yapalım. Aşağıda verilen kesirleri bütüne ve yarıma yakınlıklarına göre küçükten büyüğe sıralayalım. Hemen bakalım. beşte bir bu sıfıra yakındır. yedide dört. yedinin yarısı üç buçuktur. Bu da dört olduğu için yarıma yakındır. yedide yedi olsa bu kesir bütün olacaktı. altı olduğu için diyorum ki bütüne çok yakın bu kesir. Küçükten büyüğe sıralayalım. Bunların içindeki en küçüğümüz beşte bir. Daha sonra yedide dört ve sonra da yedide altıdır. Bir sonrakine bakalım hemen.
yirmi ikide on üç. yirmi ikinin yarımını düşünecek olursak on birdir. Bu da on üç olduğu için bu yarımdan, yarımdan fazla diye yazalım. on yedide sekiz. on yedinin yarısı sekiz buçuktur. Bu da sekiz vermiş. Buna da yarımdan az diyeceğim. otuz yedide <clears throat> otuz beş. otuz yedide otuz yedi olsa bütün olurdu. Bütünden az diyelim ya da bütüne yakın diyelim. Küçükten büyüğe sıralayalım. Yarımdan az olan kesrimiz en küçüktür. Daha sonra yarımdan fazla olan ve bütüne yakın olan kesrimiz de en büyüktür. Devam edelim hemen. Şimdi yine sekizde üç ile başlayalım. sekizde üç tam yarım olsaydı sekizde dört olurdu. Yarımdan az. on ikide bir sıfıra yakındır. beşte üçe bakalım. beşin yarısı iki buçuktur. Burası üç. Demek ki yarımdan fazla diyelim. Küçükten büyüğe sıralayacaktık. En küçüğümüz sıfıra yakın olan kesrimizdir. on ikide bir. Yarımdan az olan sekizde üç ve yarımdan fazla olan kesrimiz beşte üçtür. Şimdi bütüne yakınlığa göre sıralayalım biz bu sayıları arkadaşlar. İki veya daha fazla basit kesirden bütüne en yakın olan kesrimiz daha büyüktür. Şimdi dokuzda dokuz olsa bu bütün olacaktı. Bütün olmamış, bir bölü dokuz daha uzak bütüne. Bu da dörtte dört olsa bütün olacaktı. Ama bir parçası kalmış bütüne yaklaşmak için. Bu da aynı şekilde sekizde sekiz olsaydı bütün olacaktı. Ama bir parçası kalmış bütüne yakınlaşmak için. Bütüne yakın olan daha büyük olacak. Şimdi şuradaki uzaklıkları karşılaştıralım. Payları eşit olduğu için paydası büyük olan en küçük olacak. Yani bir bölü dokuz küçüktür bir bölü sekizden. O da küçüktür bir bölü dörtten. Şimdi bunu çok küçük bir sayı olduğu için bütüne uzaklığı bu bütüne daha yakındır. Dolayısıyla bütüne daha yakın olduğu için de en büyük kesirim budur. Daha sonra yedi bölü sekizdir. Daha sonra da üç bölü dörttür arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım.
Buraya bakalım. Şimdi bunun bütüne olan uzaklığı bir bölü dört. Bunun bütüne olan uzaklığı bir bölü altıdır. Bunları evet, bir bölü altı daha küçük demek altı bölü yedi bütüne daha yakın demek. Bütüne daha yakınsa altı bölü yedi üç bölü dörtten daha büyüktür diyoruz. Peki şimdi de yarıma yakınlıklarına bakalım. yirminin yarısını düşünsem on olacak ama burası dokuz. O yüzden buna yarımdan az diyorum. on altıda on beş zaten bütüne yakın bir kesirdir. yirmi dörtte on beşe bakalım. yirmi dördün yarısı normalde on ikidir. Burası on beş. Demek ki bu da yarımdan fazla. Büyükten küçüğe karşılaştıralım. Büyük, en büyük olan bütüne en yakın olandır. Daha sonra yarımdan fazla olan on beş bölü yirmi dört. Daha sonra da yarımdan az olan. Devam edelim. Yine yarıma yakınlıklarına bakalım. altının yarısı üçtür. Ama burası dört verdiğine göre diyorum ki buna yarımdan fazla bir kesirdir. yirmi dördün yarısı on ikidir. Yarımdan az diyorum. Şimdi karşılaştıralım. Yarımdan fazla olan dört bölü altı kesirimiz daha büyüktür on bölü yirmi dörtten. Evet. Şimdi karşımızda bakın payı ve paydası çok büyük olan kesirler var. Zaten burada e, pay veya payda eşitleyerek işlem yapmamız çok zor arkadaşlar. Hemen bütüne, yarıma yakınlıklarına, yarımdan az mı fazla mı ona bakalım beraber. Şimdi yüz kırk beşte yüz kırk altı diyoruz. yüz kırk beşte yüz kırk beş olsaydı bu bir bütün olurdu. Bir bütünden daha fazla bu. Bütünden fazla. Buna bakalım. iki bin yirmi birde iki bin yirmi. Şimdi iki bin yirmi birde iki bin yirmi bir olsaydı bir bütün olurdu. Ama bütün olmamış. Bütünden çok az az diyeceğiz. Bütünden az. dört bin on altıda iki bin yedi. dört bin on altının yarısını alırsak iki bin sekiz yapar. Bu da da yarımdan az diyorum. yüz yirminin yarısı altmıştır. Bu da altmış üç vermiş. Bu da yarımdan fazla olacak. Şimdi büyükten küçüğe karşılaştıralım, yazalım. En büyükleri bütünden fazla olan yüz kırk altı bölü yüz kırk beş. Daha sonra bütünden az olan iki bin yirmi birde iki bin yirmi. Daha sonra yarımdan fazla olan büyüktür. yüz yirmide altmış üç ve en sonda dört bin on altıda iki bin yedidir. Sıradaki sorumuza bakalım. Hemen sıradaki sorumuzda bir karşılaştırma sorusu. Bu karşılaştırma sorusunda verilmeyeni bulabilmemiz için arkadaşlar paydalarını eşitlemem lazım. Çünkü burada bir sıralama var. Paydaların en büyüğü yirmi. Şimdi bu ikisini de yirmi yapmaya çalışacağım. yirmiyi ona bölerek bunu iki ile genişletmem gerektiğini buluyorum. yirmiyi beşe bölerek bunu da dört ile genişletmem gerektiğini buluyorum. Hemen genişletelim. altı bölü yirmi büyüktür. Üçgen bölü yirmi büyüktür. dört bölü yirmi. Bakın üçgen sayımız altıdan küçük bir sayı olacak. dörtten de büyük bir sayı olacak. Zaten bir tane cevabımız var. O da beştir. Evet, son kısmımıza geldik. Sayı doğrusunda neredeyim? Kesirleri karşılaştırırken sayı doğrusundan da faydalanırız. Önce sayı doğrusuna bu sayıları nasıl yerleştiriyoruz? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi bu sayı sayı doğrusunda hangi iki sayı arasındadır? Önce onu bulmamız lazım arkadaşlar. Önce tam kısmına bakacağız. Tam kısmına bakıyorum. Bunun tam kısmı olmadığı için sıfır tamdır. Sıfırdan sonra hangi sayı gelir? bir. Demek ki bu kesir, bu kesir sıfır ile bir arasındadır. sıfır ile bir arasını genişçe yazdım. sıfır ile bir arasını beş eşit parçaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve yukarıdaki sayı kadar ilerleyeceğim. Yani bir, iki, üç. İşte tam şurası beşte üçtür. Hadi gelin aynı şeyi burada yapalım. Tam kısmına bakıyorduk. Önce hangi iki sayı aralığında onu bulacağım. dörtten sonra gelen sayı beştir. Demek ki bu kesir dört ile beş arasındaymış. Ve dört ile beş arasını payda kadar aralığa böleceğim. bir, iki ve payda yazan sayıya gideceğim. Birincisine gidiyorum. İşte şu kısım dört tam, iki de birdir. Bakın bu kesir dört tamı geçmiş ama beş tam olamamış.
Peki sıralaması nasıl oluyor? Hemen bir de ona bakalım. Bakın karşımızda iki tane kesir var. Bu iki tane kesiri sayı doğrusunda gösterelim. iki tam üçte iki olduğu için bu kesir iki ile üç arasında burada ve iki ile üç arasını üç eşit parçaya bölüyorum. Böldüm ve ikincisine ilerliyorum. bir, iki. Şu kesirim iki tam üçte ikidir. Bir de bunu yapalım. Tam kısmına baktım iki. ikiden sonra gelen sayım üç. Demek ki bu kesir iki ile üç arasındaymış. iki ile üç arasını beş eşit parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve birincisine gidiyorum. Yani burasına. Bu da iki tam beşte birdir. Şimdi sıralama yaparken de şuna bakıyoruz. Bakın sayı doğrularını aynı hizada çizmeye çalıştım. Sağda olan sayımız daha büyüktür. Bakın bakarsak tıpkı tam sayılarda olduğu gibi sağda olan sayı üstteki, yani iki tam üçte iki kesri büyüktür iki tam beşte birden diyoruz. Evet, şimdi birkaç tane soru çözerek dersimizi bitirelim. Konularımız bitti arkadaşlar. A bölü yirmi üç kesri yarımdan daha küçük bir kesirdir. yirmi üçün yarısını düşünürsem on bir buçuk yapar. Peki on bir buçuktan daha küçük olacak bir sayı bulmam lazımmış. Bir doğal sayı diyor. on bir buçuktan daha küçük en büyük sayımız on birdir. Devam edelim. Yine karşımızda bir karşılaştırma sorusu. Şimdi karşılaştırma sorularını çözebilmemiz için bakın paydalarının eşit olması lazım. Bu paydayı eşitlemem lazım. Küçük olanı büyüğe çevirmeye çalışacağım ve dolayısıyla buradaki beş sayısını on beş yapmak için üç ile genişleteceğim. üç ile genişletirsem bunu altı bölü on beş oluyor. altı bölü on beşten buradaki kesirim daha büyükmüş. altıdan daha büyük olan sayı yedidir. Şimdi buna bakalım. Yukarıda Ali, Mehmet ve Mert'in akıllarında tuttukları kesirler verilmiştir. Buna göre Ali, Mehmet ve Mert'in tuttukları kesirlerin sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen bakalım arkadaşlar. Payları da eşit değil, paydaları da eşit değil. Hemen paydalarını eşitleyelim. Bakın buradaki en büyük sayı on iki. on iki ile buluşturmak için on ikiyi dörde bölerek bu kesiri üç ile genişleteceğim. on ikiyi altıya bölerek bu kesiri iki ile genişleteceğimi buluyorum. O zaman Ali'nin kesiri dört bölü iki kere altı on iki oldu.
Mehmet'in kesri üç bölü on iki oldu. Ve Mert'in kesrine bakalım. Bunu zaten değiştirmedik. beş bölü on iki. Paydalarımız eşit olduğu için büyükten küçüğe sıralayacağız. Mert en büyüktür. Daha sonra Ali ve Mehmet diyoruz. Mert, Ali ve Mehmet'in olduğu şıkkımız cevap C. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Yeni bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.